Ferit. Ne olmuş Ferit'e? Ferit gitti. Temelli New York.
Git Ferit'i bul, hemen getir.
Ferit gelmeden kimseyi görmek istemiyorum.
Söyleyeceğiz mi gittiğini?
Doğruyu söyleyecek kişi sensin.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yalı Çapkını 14. bölüm 2. fragmanı. Seyran Ferit'i öpmesine rağmen New York'a gitmekten vazgeçirememiştir. Ferit her şeye rağmen gider ve Seyran babasının evine geri dönmek zorunda kalır. Halis Ağa'nın tüm çabasına rağmen Ferit'ten haber alamaması daha da üzülüp kalp krizi geçirmesine sebep olur. Yalıdaki herkes Ferit'e ulaşmaya çalışır fakat Ferit'ten haber alamazlar. Halis Ağa'nın durumu daha da kötüye gitmeye başlayacaktır. Pelin Ferit'in New York'a gitmesine dayanamayıp peşinden kendisi de gidecektir. Fakat Ferit Pelin'i yanında istemeyip geri gönderecektir. Pelin Ferit'in kendisinin yanında istememesine çok üzülecek ve Seyran'la Ferit'in bir araya gelmesine engel olmak için Yusuf'u Antep'e dönmekten vazgeçirip birlikte olmalarını engellemek için işbirliği yapmaya çalışacaktır. Daha fazla bilgi için kanalımı takip edip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.